Ay, ay, öttürme şunu be, başım şişti. Bak,
Anne sen bu işe karışma. Sen bu işe karışma. Bu çocukta star ışığı var. Biz çalışacağız, kazanacağız.
bak elektrik faturası gelmiş.
Ya dayı bir daha mı ya?
Osman dedim sana.
Ne yapıyorsun ya? Benim yeteneklerime mani oldunuz, bu çocuğun yeteneklerine mani olmanıza izin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. Başaracağız biz. Kalk koç, kalk biz dışarı çıkalım, kalk. Kalk oyalamayın, kalk.
Kalk kalk. Hop, geliyor, geliyor, terlik geliyor.
Nasıl koçum?
Kaç para ateşledin sen buna?
Zero. Veresiye. Ne gülüyorsun oğlum, Allah Allah. Borç yiğidin kamçısıymış. Ay, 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 ay. Hadi bakayım. Hadi prova yapıyoruz, geç.
Buraya.
Çık. <clears throat> Bu yüzük... <clears throat> Bu yüzük aşkımın bir nişanesi yarenim. Evlen benimle.
Hayır.
Ne hayır lan?
Ya böyle evlenme mi teklif edilir ya? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir kız sana evet demez.
Allah Allah. Çok biliyorsun. Ukala. Harbi mi lan?
Evet. Böyle olmaz. Biz sana afili mafili laflar bulalım.
İyi bulalım o zaman hadi.
Hadi bulalım.
Yarenim. Sen benim yolda bulduğum kağıt para.
Ya dayı, Allah aşkına sen bu işten vazgeç. Böyle yazılır mı ya?
Oğlum ben ölürüm de yarenimden vazgeçmem lan. Ki zaten ölüyordum da yani. Dayı bu işten vazgeç. Allah Allah ya. Artist artist konuşuyorsun. Çok biliyorsan yardım et o zaman.
İyi hadi, hadi yaz.
Söyle bakayım.
Sen benim bu hayatta.
Ne o Can Can, çok dikkatsizsin. Sorun Sibel mi yine?
Bu konuyu konuşmasak olur mu dedi.
Olur. Konuşmayalım. İstiyorsan başka bir şey oynayalım.
Benim canım istemiyor. Ben odama gideceğim.
Can Can dedeni öpmeyecek misin? Hmm.
İyi geceler.
Sana da iyi geceler.
Eline sağlık canım, zahmet oldu.
Ay aşk olsun, neyin zahmeti Perihan?
Matematik sınavına çalıştıracaktın ya.
Kim? Ben mi?
Kopya verirsin ama değil mi?
Kopya mı? Kızım ben kopya vermem. Alırım. Hepsini çözmüş.
Ne dedin?
Kafa çalışıyor bu çocukta. İyi iyi.
Çiğdem yesene teyzem, bisküvilerden sana çıkardım ben seviyorsun diye.
Ee Melek, yarından sonra nikaha.
Yıldırım nikahı vallahi. Sen de yarın şahidi oluyormuşsun.
Ayranı yok içmeye. Tahterevanla gel. Tövbe tövbe.
Oğlum sen niye laf dinliyorsun? Hadi ödevini yap.
Ee Osman nerede şimdi?
Yaren ablanın evinin önünde kamp kurmuştur şimdi o.
Memo! Kızacağım ama bak. Hadi ödevine.
Yaren.
Osman! Ödümü patlattın.
Sen boş ver ödüm ödü. Esas bombayı patlatıyorum sana. Yarından sonraki gün evleniyoruz.
Yarından sonra mı?
Evet. Vallahi adı gibi yıldırım hızıyla gelişti her şey yani.
Ben, ben ne giyeceğim?
Yani şimdi senin de dert ettiğin şeye bak hayatım yani. Sen çuval giysen yakışır zaten sana gülüm. Önce...
Osman.
Eğilemiyorum, kusura bakma, böyle yapacağım.
Boş ver şimdi.
Bu anamızı... E, bu canımıza kasteden... E, okuyacağım ben mecbur. Hatırlamıyorum çünkü.
Bu canımızı okuyan ama yine de nefes aldığımıza şükrettiğimiz hayatta, hastalıkta, sağlıkta
Osman hastalıklı sağlıklı boş ver, babam gelecek.
başlayacağım babana. Bir ağız tadıyla evlenme teklifi yaptırmıyorsun ya.
Evet Osman, evet.
Dur bir kızım ya. Sen de amma meraklıymışsın ya.
Osman.
Tamam. İyi, ne yapayım? Benimle evleniyor musun?
Evet aşkım, evet.
Yaren!
Baba?
Kızım ne yapıyorsun gecenin bir vakti burada yalnız başına ya?
Ç- çöp atmaya geldim baba.
E atsana kızım. Kızım ne duruyorsun, atsana. Hadi geç içeri.
Senin ben Mahmut gibi var ya. Ta gelmişini, geçmişini, ölmüşünü, yaşayanını.
Baba,
Hmm.
sen yatmadın mı hala?
Seni bekledim.
Ne oldu?
Can'la ilgili. Sen bir bak istersin. Hiç keyfi yoktu. Sibel'le bir sorunu var yine galiba.
Tamam. Ben konuşurum onunla.
İyi edersin. Hadi. İyi geceler.
İyi geceler baba. Can, oğlum. Uyumamışsın hala.
Evet. Seninle bir şey konuşmam lazım baba.
Olur tabii, konuşalım. Nedir konu? Bu kadar saat beklediğine göre önemli olmalı.
Sibel'le evlenecek misin baba?
Evlenirsem nasıl karşılarsın bunu?
Yurt dışında yatılı okul bulmuş mu benim için?
Can.
Baba biliyorsun ben Sibel'i sevmiyorum. O da beni sevmiyor. Ama ben artık karışmıyorum. Bu senin hayatın. Sen ne istiyorsan olsun.
Oğlum, benim için önemli olan senin ne istediğin.
Ben yatılı okula gitmek istiyorum baba. Kararımı verdim. Hem siz de böyle istiyordunuz. Herkes için daha iyi olur.
Ben asla böyle bir şey istemiyorum. Seni yatılı okula göndermek gibi niyetim de yok.
Baba bu herkes için daha iyi. Hem siz de Sibel'le aranızdaki sorunu düzeltmiş olursunuz.
Can, oğlum.
Baba benim uykum var. Yatmaya gidiyorum.
Oğlum, yavrum.
Yarın Memo'nun bize geldiği gün hatırlıyorsun değil mi anne?
Hatırlamaz olur muyum hiç? Pirinci ıslattım bile.
İyi yapmışsın. Dağıtırız hayrına.